Herkese Av Yayıncılık'tan tekrar merhabalar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni, aynı zamanda AV Yayınları Soru Bankası yazarı Merve Güder. Sizlerle beraber bugün yeni bir üniteye başlıyoruz. Maddenin tanecikli yapısı konusuna hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar, maddeyi oluşturan en küçük yapı taşına biz atom adını veriyoruz. Yani canlı veya cansız tüm maddelerin en küçük yapı taşı atomlardan oluşuyor. Şimdi atom deyince de bitmiyor atom demekle. Atomun da alt parçacıkları var. Neler bunlar? Proton, nötron ve elektron. Şimdi ilk önce atomun çekirdeğine bakalım. Yani atomun bir çekirdeği var, bir de dış katmanları var. Çekirdeğinde bulunan artı yüklü olan bu parçacıklara biz ne diyoruz? Proton ismini veriyoruz. Bu genelde P üzerine artı sembolüyle gösteriliyor. Atomun kimliğini oluşturuyor. Yani bu ne demek? Proton sayısı demek bizim TC kimlik numaramız gibi. Proton sayısı mesela 1 ise hidrojen, 2 ise helyum, 3 ise işte lityum gibi değişiyor. Tamam mı? Atomun kimliğini oluşturuyor ve protonun kütlesi oldukça diğerlerine göre fazla. Şimdi nötrona gelelim. Nötron arkadaşlar yine çekirdekte bulunuyor ve nötr, yani yüksüz parçacıklardır. Biz bunun N üzerine 0 sembolüyle genelde gösteriyoruz. O zaman ne dedik? Protonlar ve nötronlar ikisi çekirdekte bulunuyor. Protonun kütlesi neredeyse nötronun kütlesiyle kütle bazında eşitler. Ama tabii ki proton artı yüklüyken nötronun yükü bulunmamakta. İkisi de çekirdekte bulunuyor dedik. Bir de katmanlarda bulunan elektronlarımız var. Elektronlar da eksi yüklü ve artık katman mı deriz, ne deriz bu üstündeki şu kısımlara, katmanlarda bulunuyor elektronlar. E üzeri eksi sembolüyle gösteriliyor. Hem kütlesi küçük hem kendisi küçük. Yani protonla nötronun kütlesi oldukça elektrona göre fazlayken, yani kütlelerini sıralarsak protonla nötronunki büyüktü ve fazlaydı. Elektronunki ise onların yanında oldukça küçük bir kütleye sahip. Ama elektronun şöyle bir artısı var. Atomun hacmini oluşturuyor. Yani o katmanlardan dolayı ne kadar katmanları genişse o kadar atomun bir hacmi daha büyük oluyor. Şimdi özelliklerini işaretleyelim bakalım. Çekirdekte bulunur demiş. Protonla nötron çekirdekte. Şimdi hatırlayalım, proton artı yüklüydü, elektron eksi yüklü bir parçacıktı, nötron ise nötr, N harfi yazıyorum, yani yüksüz. Katmanlarda bulunur demiş, bu elektron. Yüklü parçacıklardır diyor. Yani yükü var. Protonla elektronun bir yükü var. Artı ya da eksi, ama yüksüz olan nötron. Çünkü nötronun bir yükü yoktu, yüksüzdü.
Atomun kütlesini oluşturan parçacıktır diyor. Arkadaşlar atomun kütlesini oluşturan şey protonla nötronlar. Çünkü protonla nötronların kütleleri büyük ve birbirine neredeyse eşitler. Ama elektronun hani atomun kütlesinde yani 1 milyonda bir gibi böyle bir 0,000.1 gram gibi etkisi var. O yüzden onu böyle yok sayabiliriz. Atomun kütlesini oluşturmuyor gibi düşünebiliriz. Ama atomun özelliklerini belirleyen hangisiydi? Yani TC kimlik numarası gibi olan protonlardı. Burada yazmamış ama atomun hacmini belirler deseydi onu da elektron olarak söyleyebilirdik. O zaman kısaca böyle tanımlarsak tekrar proton ve nötron nerede? Çekirdekte, elektron katmanlarda bulunuyor. Protonun yükü artı, nötronun sıfır, elektronun eksi yüklü. Göreceli ağırlık, yani ağırlıklarını söylersek yani proton ve nötronun evet belli bir ağırlığı var ama elektronun neredeyse ağırlığı yok gibi kabul edebiliriz. Şimdi biz dışarıdan baktığımızda atomu sanki böyle tek bir böyle bölünmez bir küre gibi görüyoruz ama aslında öyle değil. İçerisinde işte protonlar artı yükler, nötronlar var ve katmanlarda bulunan, aslında daha doğrusu artık onlar katman demeyeceğiz, elektron bulutu adını vereceğiz. Orada da neler var? Elektronları mevcut. Şimdi işte bu geçmişten günümüze tabii ki atomun şeklinin bulunması bir anda bulunmadı. Eskiden buradaki gibi böyle atomun sert, berk bir küre olduğunu tahmin ediyorlarmış. Kimmiş bu bilim insanı? Demokritus. Demokritus arkadaşlar milattan önce yaşamış bilim insanı ve şunu söylemiş. Tüm maddeleri oluşturan atomların hepsi aynı. Atıyorum bu kalemin atomu da aynı, bu mouse'un atomu da aynı, bu bardağın atomu da aynı. Hepsinin atomların aynı olduğunu ileri sürmüş. Ve maddenin, yani atomu şunu söylüyor aslında, bölünemez bir küre diyor. Yani bölünemez, yani parçalanamaz diyor. Biz şu an günümüzde biliyoruz ki atom parçalanabiliyor. Hatta atomun alt maddeleri de var, bunu biliyoruz. Maddelerin birbirinden farklı olmasının sebebi de hani atomları aynı ya. O zaman neden maddeler birbirinden farklı? Atomlar farklı şekilde sıralanmıştır diyor. Tabii yani söylediklerinin bazıları doğru, bazıları yanlış. Daha sonra John Dalton geliyor arkadaşlar. John Dalton ne diyor? Bütün maddeler yine atomlardan oluşmuştur diyor. Evet, çok güzel. Bu da atomlar bölünemez diyor. Yani atomun katı, sert, içi dolu berk bir küre olduğunu söylüyor John Dalton. Yani Dalton, Demokritus ilk atomu ilk keşfeden, ilk atom sözcüğünü ileri süren, bölünemez en küçük parçasına atom denir diyor. John Dalton ise diyor ki atom katı, sert, içi dolu berk bir küredir diyor. Şimdi sonra John Joseph Thomson'ın modeline geliyoruz. Thomson biraz daha böyle atomun alt parçacıklarını buluyor. Üzümlü kek modeli diyoruz biz buna. Artıları ve eksileri atomda keşfediyor. Yani bir kek düşünelim. Kekin ham maddesi, hamuru nasıl böyle artı olsun. Üzümlü kekte de üzümler eksi olsun gibi. Yani atomun böyle küresi artı yüklüdür diyor. Üzerindeki eksiler de üzümler gibidir diyor. Bu şekilde bir benzetme yapmış. Burada da unutmayalım Thomson'ın üzümlü kek modelini.
Thomson'dan sonra Rutherford geliyor. Rutherford da arkadaşlar yine bu sefer şeyi buluyor. İlk defa çekirdek tanımını ortaya atmış oluyor. Diyor ki atom çekirdek ve yörüngelerden oluşur diyor. Ama tabii hani bir kısmen bilmiş, kısmen bilemediği kısımlar da var. Henüz nötronları mesela kimse keşfetmedi dediğimiz gibi. Sonra Bohr atom modeline geliyoruz. Bohr atom modeline de şunu söylüyor Bohr. Elektronlar evet etrafta diyor, çevresinde diyor ama rastgele dolaşamayacak diyor. Belli bir kat, yani belli uzaklıklardaki katmanlarda dolaşır diyor. Ve her katmanda bulunan elektron sayısı da bellidir diyor. İşte ilk katmanda 2, ikinci katmanda 8 elektron bulunur gibi bunları keşfediyor. Şimdi günümüzdeki modern atom teorisine bakarsak Erwin Schrödinger'in yaptığı atom modelidir bu. Yine tabii ki de çekirdekte proton ve nötronlar var diyor. Artık tam olarak katman ifadesini aslında kullanmıyoruz. Şunu kullanıyoruz. Elektronlar çok hızlı hareket ettiklerinden dolayı hani şurada bulunur diyemiyoruz. Çok hızlı hareket ediyorlar çünkü. Elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgeler vardır. O bölgelere de biz elektron bulutu adını veriyoruz. Elektronlar elektron bulutu adı verilen bölgelerde bulunur şeklinde bir modern atom teorimiz bulunmakta. Bunun üstüne Heisenberg'in de belirsizlik ilkesi var. O da şunu söylüyor. Atom, elektron diyor çok hızlı olduğu için yerinin ve hızının aynı anda tam olarak belirlenemeyeceğini söylüyor. Buna da belirsizlik ilkesi adını veriyor. Sonunda nötronları bulan biri de oldu. James Chadwick. Chadwick de çekirdek içerisindeki nötronları keşfetmiştir diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunlar tabii ki atomun teorisi, yani şöyle atomun geçmişten günümüze yapılan teorisi. Şu an yani modern atom teorisine daha da ilerisine gidersek mesela şu an protonların da alt parçacıkları olduklarını biz keşfettik. Daha da fazla parçacıkların olduğunu belki her geçen gün daha da yeni bilimsel bilgiler bu çalışmalara eklenebilecek. Şimdi burada ikinci olarak değinmemiz gereken bir konu molekül kavramı. Şimdi bunlar evet bak bu bir atom, bu bir atom, bu bir atom. Bazen bu atomlar doğada tek başlarına bulunabileceği gibi böyle farklı cins atomlarla ya da aynı cins atomlarla birlikte bağ yaparak kümeler oluşturabiliyorlar. İşte bu oluşturulan kümelere biz molekül adını veriyoruz. Yani farklı cins atıyorum demir atomuyla altın atomu da böyle yan yana gezebilir ya da bir demirle bir demir de bir molekül oluşturabilir. Şimdi bu moleküller aynı cinste olabilir, farklı cinste olabilir. Hemen bakıyorum mesela aynı cins atomlardan oluşmuş böyle moleküller de var. Bakın aynı atomlardan oluşuyor. Ya da farklı cins atomlardan oluşan moleküller de bulunabiliyor. Şimdi biz bunlara biraz hani size böyle modeller verecek sorularda atom sayılarını soracak, molekül sayılarını soracak, atom çeşidi sayılarını soracak. Beraber bakalım. Mesela ilk örneği burada yapmış. Bunlar zaten tek başına bulunan atom modelleri. Yani aralarında bir bağ yok. Bir bağ varsa zaten böyle uzun bir çizgiyle bunu temsil eder. Mesela atom sayısı demiş. Burada 1, 2, 3 tane atom var. Atom çeşidi sayısı gri hepsi, yani bir çeşit. Molekül zaten burada yok.
Molekül oluşturmamış. Mesela ikincisinde de yine molekül yok. O yüzden molekül sayısından bahsedemem. Atom sayısı 2 tane atom var. Atom çeşidi kırmızı olduğu için bir çeşit. Şimdi mavilere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane atomumuz var. Atom çeşidi hepsinde aynı olduğu için bir çeşit. Molekül de burada bulunmadığı için yok veya 0 diyebiliriz. Şimdi alttaki sütunda moleküllerimiz var. Aynı cins atomlardan oluşmuş moleküllerimiz var. Yani mesela şöyle düşünün. Şu üçü birbiriyle bağ yapmış ya. Bu bir molekül. Bu da ikinci molekül. O zaman direkt molekül sayısına ben 2 yazabilirim. Atom sayısına bakalım. Bütün atomları toplayacağız. Toplamda 6 tane kırmızı nokta, 6 tane atom var. Atom çeşidi hepsi kırmızı. Yani yine bir çeşit atom var. Yine burada bakalım. Atom sayısı bakın 1, 2, 3, 4 tane atomumuz var. Atom çeşidi hepsi mavi, hepsi aynı bir çeşit. Molekülde bu dördü de birbirine bağlandığı için bir tane molekülüm var. Atom sayısını hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çeşit hepsinde aynı bir tane. Molekül sayımda 1, 2, 3 tane molekül oluşturmuş. Şimdi en alttaki sütunda farklı cins atomlar bir araya gelmiş molekül oluşturmuş. Hemen bakalım. Mesela ilk önce atom sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Atom çeşidi sayısı diyor. Bak bir maviler var, bir griler var. O zaman burada artık iki çeşide çıktı sayım. Molekül sayısı yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane molekülüm bulunmakta. Hemen yandakine geçtim. Atom sayısı 1, 2, 3, 4, 4, 4, 8. Atom çeşidi sayı bir kırmızılar var, bir griler var. İki çeşit atomum var. Molekülümde yine 2 tane molekülüm bulunmakta. Son bileşiğim atom sayısı demiş. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane atom sayım var. Çeşidine baktığımda bak kırmızıları görüyorum, grileri görüyorum, bir de mavileri görüyorum. 3 çeşit atom var. Molekül sayısına baktığımda bunların hepsi birbiriyle bağlı olduğu için bu büyük bir molekül ama tek bir molekül arkadaşlar. Yani farklı cins atomlarda bir araya gelip molekül oluşturabilir. Aynı cins atomlarda bir araya gelip molekül oluşturabilir. Veya atomlar molekül oluşturmak zorunda değil. Doğada tek başlarına da ayrı bir şekilde bulunabilirler. Ve sunumumuz burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.